Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerim, sevgili takipçilerimiz, bugün Balıkesir'de Manyas ilçesi Salur Köyü'ne geldik. Muhteşem köylerimizden bir tanesi. Biz burada bir zeytinlik tanıtımına geldik sevgili izleyicilerimiz. 640 metrekareden oluşan, içerisinde yaklaşık 11, 15, 20 adet yetişkin zeytin ağacımız var. Buradan kısaca bahsetmek istiyorum. Manyas'a 5-6 kilometre mesafedeyiz biz. Aynı zamanda sınırlarımızı göstereceğim. Zeytinliğimizin harika bir bağdan bahsediyorum. Buraya ne yapabilirsiniz? Bir bağ evi yapabilirsiniz. Zeytinleri toplayıp zeytinyağı çıkartabilirsiniz. Zeytinlerden kurup da yıllık zeytininizi çıkartmış olursunuz. Salur Köyü hemen sağ tarafında kalıyor. Bizim kadastro yolumuz, bu zeytinliğimize gelen kadastro yolumuz şuradan başlıyor. Şu anda kış ayı, Şubat ayının sonlarındayız ve biz aracımızla bu yoldan, düzgün bir yolu var, bu yoldan zeytinliğimize kadar geldik. Şöyle gösterelim mi? Arka kısımda zaten burası Manyas Kuş Cenneti olarak biliyorsunuz Kocagöl manzaramız var. Harika bir havadayız. Güneş gerçekten bugün harika. Gördüğünüz gibi biz zaten drone görüntülerini de paylaşacağız. Harika bir manzarası, mis gibi havası, hem zeytinlik hem bağ tapulu. Daha ne olsun. Sınırlarımızı göstermek istiyorum. Dediğim gibi yolumuz düzgün. Bağ evi yapabileceğiniz bir yer. Fiyatımız da uygun. Bunu belirteceğim. Şimdi bizim zeytinliğimizin başlangıç kısmı böyle. Zeytinliklerde genelde şöyle bir durum var. Ortadan bir yol veriyorlar. Traktörle çıkan bir yol veriyorlar. Diğer zeytinlikte ayrılıyor zaten yol. Sınır bu şekilde. İçerisinde yetişmiş zeytin ağaçlarımız var. Göl havası olduğu için de zeytinler gayet düzgün. Fakat şunu da göstermek istiyorum. İlk önce buradan cepheyi gösterelim. Daha sonra yavaş yavaş içerisine ilerleyeceğiz. Böyle devam ediyor yine cephemiz komple. Zaten şurada 1, 2, 3, 4 tane yetişkin büyük zeytin ağacımız var. Sınırımız burası. Sevgili izleyicilerimiz, özellikle zeytinlik arayanlar, bağ tapulu yer arayanlar için harika bir yer. Şöyle devam edelim. Bizim sınırımız burasıydı. Öyle biliyorum. Aynen. Ve devam edelim. Önde dediğim gibi dörder sıralı zeytin ağaçlarımız var. Zeytin ağaçlarımız da yaklaşık tahminim 5-6 yıllık, hatta 8-10 yıllık olanlar da var. Bunlara bakım yaparsanız, aralarını sürerseniz, buraya da şöyle bir manzara göstereyim. Buradan daha da güzel bir manzara var. Kocagöl manzarasını görebiliyorsunuz.
Evet. Evet sevgili izleyicilerimiz, 640 metreden oluşan bağ tapulu yerimizde zeytinliğimizin içerisinde ve en üst kısmına geldik. Şu ağaçlarımız sınır. Zaten drone görüntülerinde de sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi minimum 20 tane yetişmiş zeytin ağacımız var. Yine şu meyve ağacımız da dahil buraya. Böyle komple devam ediyor. Zaten sizler arkamda görüyorsunuz. Evet, buraya dediğim gibi su bol olan bir bölümdeyiz. Salur'un bir üst kısmındayız. Suyunuzu artezyenle çıkartabilirsiniz. Bağ evi yapabilirsiniz. Harika bir göl manzarası da var. Arka tarafınızda özellikle karşınızda. Onu da değerlendirebilirsiniz. Küçük zeytinlik arayanlar için bulunmaz yetişmiş ağaçlarımız da içerisinde hazırdır. Alana, satana hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Telefon numaram zaten her zaman olduğu gibi yine sağ üst köşede göreceksiniz. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Fiyatımız açıklama kısmında, pazarlık birebir yine mal sahibiyle yapılacaktır. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.